Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, derken bir tane şey var. Bugün sizlerle onuncu bölüm çekiyoruz birinci sezonun. Ve bunlardan bayağı bir arayacağım. Oha. Bunlar aslında tek yor diye biliyordum. Ben tek yor diye biliyordum. Çünkü her zaman tek atıyordum. Bayağı güçlü çıktı. Ben onlardan arayacağım işte. Aslında bu bölüm end portalını aramayı düşündüm de çok zor olur. Bulma aşırı derece zor olur. Derken yine mavi slime gibi çok fazla acıkıyoruz. Yiyecek yok mu? Tamam, hemen bir tane yapalım. İkinci kata çok bir şey yapmadım aslında. Nedense. Şunların etlerini alalım. Ya sadece et almak istiyorum. Ya. Hiç beraber niye düşüyor? Neden? Nerede lan? Allah bam. Tamam, bu kadar et yeter yani.
What? What?
Aybüke ne duruyorsun ya? Video çekiyorum.
What? What?
Arkadaşlar bekleyin.
Yeah, I, yeah.
Aybüke'yi gönderemedim. Neyse biz şimdi şunları pişirek. Dur bir dakika. Gördüğünüz üzere setim kırılıyor. Gördüğünüz üzere yanlış dedim. Şimdi bayağı az demirim vardı galiba hatırladığım kadarıyla, bakayım. Hatta hiç yokmuş. Şimdi şöyle demirden bir ayakkabı yapayım. Dur, örs, örsten şunu, şunu birleştirirsek çok azıcık oluyor. Ve hiç de gerek yok o şeye. Çubuk git. Kitap şurada kalsın. Sen bu da burada kalsın. Sen git.
Bu şöyle kalsın. Tamam. Bunları da şöyle koyak. Aslında bunda bir şey, elmasla bir şey yapsam mı diye düşünüyorum. Yapayım mı lan? Hadi yapıyorum. Pantolon gitti gidecek. Bence ondan yapalım. Daha full elmas gidiyor. O zaman elmasları toplayalım yani. Elmas kalsın. İşte dediğim gibi o şeylerden alacağım. Ee, neydi ismi? Lucky Block. Tamam. Şimdi hatta şunları da atak. Yer kaplamasın. Şöyle. Şimdi onlardan ar- arayacağım. Aha. Çat. Allah Allah, girişeceğiz. Tek attım mı? Burada bir tane örümcek vardı ama neyse. Böyle bir de karpuz alak. Yo, oradan nasıl vurdun? Ya yan öyle. Tamam. Böyle havuç mu acaba? Neyse bunu toplayak. Canım çekti lan şimdi karpuz. Tam yemek kıtlığımız yok ya. Şöyle. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu. Heh, tamam. Şöyle, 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 şöyle. Ve bir de bayağı bir yemek toplayalım. Bir tane daha olmuş. Az önce hemen oldu. Resmen bir stek oldu. <laughs> Neyse şimdi ondan ar ar arayalım. Bu ne lan? Ne yaptı? Ha, Enderman'ı öldürürken onu şey yapmıştım, doğru. Onların içinde elmas falan çıkabiliyor. Çok güzel şeyler çıkıyor. Şimdi onu bulmak kaldı.
Aa, bir tane var. Aa, iki tane. Oha, üç tane mi lan o? Oha. Ben bu kadar beklemiyordum. Yok, iki taneymiş. Neyse. Bunlar tek yiyordu ya. Niye bu, bu, bu sefer? Bunlardan bir şey çıkmıyor ya. Dur. Yo. Genelde çıkardı. Durun arkadaşlar. Ben bir game mode'dan deneyeceğim. Oluyor mu olmuyor mu diye merak ettim. Yaratık kısmına giriyor nedense. Lucky Block. Ee, ben ben koyunca oluyor. O zaman böyle arayacağız. Aa, kalp yeni, yenilenme iki. Üf, çok iyi. Gereksiz. Cadı. Hiç. Ay, bunlardan nefret ediyorum. Bayağı hızlı lan. Oha. Hayır, bunları hiç sevmem. Oo, yine en sevdiğim şeyler. Bazen hiçbir şey çıkmıyor. Ya da böyle patlama oluyor. Falan filan falan filan işte. El ata bana hiç gerek yok. Dur lan. Ben koyunca oldu da neden şimdi olmuyor acaba? Ben koyunca oluyor. Arkadaşlar ben bu günleri toplayacağım yeşil yatak yapmak için. At, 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 at. Yeşil gün kalsın. Ben koyunca oluyordu neden? Aa, öldü, kar değil yani bura. Açık yeşil istiyorum ben ya. Açık yeşil orada vardı. Aldın mı? Ha, tamam. Şimdi tamam. Şundan da üç tane yapak. Düşündüğüm şey yanımdaysa var ya küfür ederim. Ben köyde olduğum için sıkıntı. Ondan dolayı bunu öldüreceğim. Ya geldi. Süt içeceğim. Şimdi acil süt içmem lazım. Neden olmadı ya? Neyse. Tamam.
Ha, tamam. Abi buraya ne yapmış? Çat vurdum. Şuradakine vurabilir miyim? Ç- Vurdum. Oha. Çat. Neyse ya, işte böyle gördüğünüz gibi. Şu zombiden uzaklaşayım da. <laughs>